Airport'tan merhaba. Bu hafta stüdyomuzda bir tarihçi, İstanbul tarihçisini, aynı zamanda öğretim görevlisi, aynı zamanda da tabii ki İstanbul'u keşfedilmemiş değerlerini halen daha keşfetmeye çalışan önemli bir isimlerimizden birisi. Haldun Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk uçağınıza.
Ne kadarını keşfettiniz İstanbul'un? Bir oradan başlayalım.
İstanbul tabii bir efsane kent. Dünyanın en büyük uygarlıkları eski asırlarda işte Sasaniler, Çin İmparatorluğu, Roma İmparatorluğu, Osmanlı İmparatorluğu diye böyle 5-6 büyük uygarlığın ikisinin başkentliğini yapmış bir şehirde yaşıyoruz. Bunun farkında değiliz. Çoğumuz değiliz. Doğu Roma, Nova Roma kutsanmış bir isimdir. Roma İmparatorluğu'nun o ikinci şubesi diyelim. Batı'daki, İtalya'daki Batı Roma, buradaki Roma. Aynı Roma. Yani Asya yakası İstanbul, Avrupa yakası İstanbul gibi düşünelim. Aynı imparatorluğun doğu tarafı batı tarafından ayrıldı. 395'te. Hatta ayrılma da burada oldu. Buradaki imparator Theodosius iki oğlunu yanına çağırdı. Arcadius ve Honorius İstanbul'da Mısır dikili taşının üstünde Sultanahmet'te bunların kabartma sahnesi var. Yani orada görüyorsunuz bu saydığım isimler orada duruyor. İki çocuğuyla imparator orada duruyor. Dikili taşın altındaki o mermerde. Arcadius, Honorius 16-17 yaşlarında iki çocuk. Honorius diyor, evladım ben çekiliyorum. Sen batıya gidiyorsun diyor, atalarının Roma İmparatorluğu'nun başına geçiyorsun. Arcadius sen de gel buraya. Atan Konstantinus'un kurduğu, evet burada dur, ben de gidiyorum dedi İtalya'ya.
Arkamda durdu. Evet.
Sen burada Hristiyan Roma İmparatorluğu'nun devamı olan bu Konstantin'in kurduğu kentin ve devletin başında dur. Ve bunun anıtı Arcadius'un ilk Doğu Roma İmparatoru olan İstanbul'daki Arcadius'un kendine ait dev bir sütunu var İstanbul'da. İstanbul'un 7. tepesini işaret eden bu sütun ne yazık ki günümüze ulaşmadı ama 8 metrelik, yani bu tavan kadar, stüdyo tavanı kadar olan kaidesi duruyor. Yani bunun kaidesi bu kadar büyükse, evet gerisini düşün, 50 metre kadar bir sütun ve çok güzel bir sütundu.
O büyükse gerisini hesap edin diyorsunuz.
Çünkü 1711'lerde depremde çatladı.
Ne zaman yıkılmış öyle bir...
Bak Osmanlı İmparatorluğu'nun ileri dönemlerinde hala yerinde duran Avrat Pazarı taşı derler. Avrat taşı derler ona bizim Türkler.
Avrat taşını herkes böyle kız taşı gibi anlıyor. Bu değil. Avrat pazarı vardır Cerrahpaşa'da. Taş Cerrahpaşa'da bugün duruyor. Üstünde ne bir iz, ne bir işaret, ne bir belge, ne bir yazı. Ya İstanbul'un 7. tepesindesiniz. Bu taşta ilk Doğu Roma İmparatoru'nun anıtıdır diye bir yazı yazmak çok mu zor? 7. tepeyi işaret ediyorsun. Yani sokaktaki insan tarihi oradan okuyabilir.
Ben de işte İstanbul'u ne kadar keşfettiniz derken biz aslında ne kadar keşfedip bunu anlatabiliyoruz.
Yani. Evet, evet.
Türkiye markası dışında çok söyleniyor. İstanbul'u ayrı bir marka olarak konumlandırmak.
Biz bunu tam başarmış değiliz. Yani İstanbul Külhan Bey bir şehir. Yani bize kıskanılıyor aslında. Bunu bilmek lazım. Çünkü bu kadar başından macera geçeme, bu kadar önemli, 18. yüzyıla kadar dünyanın bir numaralı şehri olan, hem kalabalıklığıyla hem topografik güzelliğiyle, yerleşim güzelliğiyle hem de derin tarihiyle dünyada kıskanılan ve bir numaralı şehirdi. Kalabalık bir şehirdi. Ve biz bunu neredeyse göz ardı ettik, umursamadık. 1940'larda, 50'lerde neredeyse yarısını yıkıp viran eyledik, ortadan kaldırdık. Ya önünde yol geçiyor diye bir tarihi eser yıkılır mı? Yolu kıvıracaksın. Eser orada duracak. Budur formül.
Ve o da ayrı bir değer ve güzellik olacak.
Evet tabii yolu kıvır. Kıvırmak zor, masraflı. Masraf olacak ve kıvıracaksın. Başka yolu yok.
Başka türlü kıvırtmayacaksın yani.
Ha, ne oluyor? İşte Beyazıt'taki Simkeşhane binasının 4'te 3'ü yol geçiyor diye kesildi.
Evet.
Pasta gibi. Kesildi, 4'te 1'i duruyor. Niye? Oradan yol geçecek diye. Bunun gibi neler? Tabii bunda halk bilgisizdi tabii o zamanlar. Yani yol daha önemli. Gaza basmak daha önemli.
Ama orada halkın ne suçu günahı var ki?
Tabii.
Yani neticede halkı, evet.
Eğitim ve o tarihe bağlılık seviyesi çok düşük tabii. Bugün de öyle. Bugün de öyle. Yani İstanbul'da yaşayan milyonlara sorun bakalım yaşadığınız kentle ilgili herhangi bir tarihi belge, bilgi anlat diye. Bunu en iyi ben bilirim. Neden bilirim? Ben bu İstanbul'u 20 senedir her gün arşınlıyorum. 4-5 ayakkabı eskittiğim söylenir. Yani evde al yeter 4-5 ayakkabı eskittim. Şimdi yenisini al. Daha güçlü bir ayakkabı.
Yok baktım yani, yok sağlam ayakkabılarla gelmişsiniz.
<laughs> Sağlam ayakkabı, evet ya.
Herhalde bir yolculuk var.
Evet. Son yazdığım kitaplardan biri işte bir önceki İstanbul Nasıl Gezilir diye. Yani bunu öneriyorum. İstanbul şimdi hiç bilmeyen için nasıl gezilir?
Bakın en önemli hiç bilmeyeni bırakın.
Evet.
İstanbul'da yaşayan ve bildiğini zanneden insanlar için bile bu söylediğiniz çok önemli.
Evet. Çok önemli.
Ve ben mesela İstanbul'un nasıl gezeceğini anlatamam, bilmiyorum çünkü.
Çünkü çok karmaşık tabii ve dağınık şekilde duruyor eserler.
Evet.
Ve o eserlerin o dağınık şekilde durmasının bir numaralı sorumlusu, suçlusu da biziz. Öyle binalar yapmışız ki 12. yüzyıldan kalma bir Roma kilisesini yanına gidene kadar anlayamıyorsun ya bu sokakta mı diye. Yani etrafı kuşatılmış.
Kasımpaşa şu aşağıda bakın çok ilginç camiler var. Piyale Paşa camisi var.
Evet, Piyale Paşa.
Bu yanda çok süper kiliseler var.
Muazzam Mimar Sinan. Ya
Hepsi yani insan üzülüyor ya. Kilisesi de öyle, camisi de öyle.
bu şeyde Dolapdere'deki Evangeliste Kilisesi ne kadar güzeldir ve yani neredeyse görünmesin diye böyle kötü binalar etrafı.
Evet, evet. Ve önünde de çok kötü binalar böyle. Ya açsana şunları.
Tabii aç, yeşillet. Git Piza'ya, o eğri Pisa Kulesi. Yani turist kaynıyor. Yabancılar o işte düzeltmek için parmağını uzatıp onu dikleştiren fotoğraf çekerler. Kuyruklar, etrafı yemyeşil. Yani açılıyor ama etrafını da yeşil tutuyor. Ha, geldik Roma surlarına.
İstanbul'u nasıl gezeceğimiz, evet.
Evet. Şimdi Üsküdar'da oturuyor bir vatandaş. Karma karışık. Üsküdar'ın neresinden başlayacaksın? Ben bu kitabımda 12 güzergah belirledim. Yani birdenbire buraya gir, Üsküdar'ı dolaş olmaz. 12 ayrı güzergahı tek tek gezmek istiyorsan eğer, elinde küçük bir not defteri, bir kalem, yumuşak ayakkabı, bitti. Böyle. 3 kişi fazla olur. Tek kişi yalnızlık duygusu verir, 2 kişi idealdir. Buna kadar her şeyi sistematik şekilde haritalarıyla, fotoğraflarıyla, güzergahta görecekleri eserleriyle ilgili ve hangi mevsimde daha çok buralarda dolaşmak mümkündür, gezmek mümkündür. Mesela kışın sisli puslu, karanlık, yağmurlu bunun gibi havalarda, bugünkü gibi havalarda çok tavsiye ettiğim bazı semtler var mesela. Fener, Balat, Ayvansaray.
Aa,
Buralar benim üçü bir yerdelerimdir. Hani beşi bir yerde yerineymiş. Bu semtler bir de koruma altında olduğu için yarımadanın özellikle bu tarafı, kuzey tarafı, hani çivi çakılamaz denilen yerler.
evet.
Oralarda park etmiş birkaç arabayı görmeyin. Çevreden gelen seslere de kulaklarınızı tıkayın. Eski asırda yaşıyormuş gibi olursunuz.
Değil mi?
Bunu hissettirmiyor bize İstanbul işte. Bunu hissedebileceğimiz çok az yeri var.
Siz yurt dışı seyahatlerinizi böyle tarihi dokusu ön planda olan şehirleri gezerken nasıl bir planla yola çıkıyorsunuz?
Bakmak istemiyorum, üzülebilirim diye çok güzel yerler, güzel şeyler görüyorum tabii.
İlk uçuşunuzu hatırlıyor musunuz?
İlk uçuşumu hatırlıyorum. Ankara televizyonları. İstanbul'dan programa sürekli gidip geldiğimiz için Ankara televizyonda, siyah beyaz zamanlarında yine bir DC-9'du.
Evet.
Hatta şöyle bir olay oldu, çok enteresan bir şeydi. Bak bu da hep beni buluyor uçak seyahatlerinde.
Uçağa bindik, Ankara'ya indik. Uçak geri dönerken kaçırıldı.
İçinde siz olsaydınız <laughs>
Onu işte <laughs> sen olsaydın ne yapardın? Bilmiyorum şimdi. Yani orada ne yapılır? Yani kader.
ne? Evet.
Yani biraz da içerideyken şöyle bir düşünce oluyor. Yani şu yolcularla kaderimiz ortak yani diyorsun. Yani ne olacaksa birden olacak yani.
Bir tüpün içindesiniz zaten. Yapacak başka bir şey yok.
Tabii bir tüpün içinde herkesle birlikte olmak da sanki bir cesaret veriyor ama yalnız olduğumuz zamanlar da oldu. Yine bir F-27'de İstanbul'dan kalktık. O uçaklar da bir garipti. Sen hiç bindin mi onlara?
Biz onlara yetişmedik.
Ben o kadar yaşlı olamam ya. Ya dur. <laughs> 1970'li yılların başlarıydı. İzmir'e bir konsere gidiyorduk F-27 ile. 3 Hürel grubu. 3 kişi, bir de menajer var. 4, bir de ileride bir koltukta biri oturuyor, 5. Ama o kimseyi bilmiyoruz. Sonradan öğrendik, gazeteciymiş. Sanıyorum Akşam Gazetesi'nin muhabirlerinden biriydi. Çünkü bunu haber yaptı. Bu uçak konusunu. Yani oradaki seyahatimizi. Orada baktık ki işte 4 kişiyiz, bari bir konser verelim dedik uçakta. Çıkarttık enstrümanlarımızı. İzmir'de vereceğimiz konserin prova niyetinde uçakta spontane orada yani akustik gitarlarla. Ve sonra inerken arkadaş dedi ki ben muhabirim dedi. Akşam gazetesinde işte çalışıyormuş demek ki orada. Baktık birkaç gün sonra haberi yayınladı. Gökyüzünde konser diye.
Teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için, renkli sohbetleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbetti.
Sizi İstanbul'u keşfetme yolunda da başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Her zaman ömrüm yettikçe ayaklarım beni taşıdığı sürece buna devam edeceğim. Çünkü hayatımda en sevdiğim, beni hayata bağlayan en güzel işlerden biri o. Ailem ve bu iş.
Size tekrar başarılar. Sağ olun katıldığınız için.
Sağ ol, teşekkür ederim.